Üste ilk on birde şans vermiyor.
Semih, sana bir şey soracağım kardeşim. Aziz Başkan eğer şu an başkan olsaydı futbol bu futbolcuları aldırır mıydı Mourinho'ya?
Buyur kanka. Aldı. Ya abi bak şimdi şöyle bir şey var. Aziz Başkan, bak Aziz Yıldırım
Listeyi vermişti abi listeyi.
Baba listeyi açıkladı zaten Aziz Yıldırım.
sadece bir başkan değildi. Şimdi bak Mourinho'nun kimle çalıştığı çok önemli. Şimdi bugün ben sorayım, Zico eski dönemindeki Zico çıksın gelsin. Bugün Aziz Yıldırım'la yakaladığı başarıları Ali Koç'la yakalayabilir miydi? Yakalayamazdı. Şimdi sen ne kadar iyi bir patronla çalışırsan şirketinde o kadar başarılı olursun. Patronun iyi değilse, liderin iyi değilse sen de vasat bir elemanlığa doğru gidersin. Bu da aynı bu şekilde. Yani Mourinho'nun vasatlığı Ali Koç'tan kaynaklı. Şimdi tamam hoca bazı kararlar verir ama sen de bir kulübün patronu olarak bunlara müdahale edebilirsin. Etmelisin de. Ama sen bir lider olamadığın için, gerçekten bir patron olamadığın için sen bugün içler acısı bir hale düşüyorsun. Ve Fenerbahçe'nin on altı bin dört yüz altmış dört tane olan kongre üyesi Fenerbahçe'nin bu rezalet, Fenerbahçe'nin bu kepaze, Fenerbahçe'nin bu rezil durumundan icap duymuyorlar. Çünkü amaç farklı. Amaçlar çok farklı. Ben tribün gruplarının liderleri konusuna zaten girmiyorum. Onlara da girmeyeceğim. Herkes her şeyin farkında. Bu takıma şampiyon olunduktan üç hafta sonrasında ben açılan istifa pankartlarını da biliyorum. Neden açıldığını da çok iyi biliyorum. Ha ben umudum var mı? Kesinlikle yok. Fenerbahçe bu sezonda ya Beşiktaş'a ya Galatasaray'a hani şampiyonluğu kaptırır. Ali Koç Fenerbahçe dönemini bence rezalet bir şekilde Galatasaray'ı dört defa şampiyon yapmış bir şekilde artık gider mi gitmez mi, yoksa bu sahiplendirme modelini iyice dile alıp Fenerbahçe'yi sahiplenmek için farklı yollara mı girer bilmiyorum. Ama işin sonu kötü. Ya böyle bir açıklama mı var? E, Osimhen'i alsaydın nerede oynatacaktın? Hatırlıyor musunuz? Bir tane Kemal Belgin denilen bir tane moruk vardı, bunak. A Spor'da Mesut'u aldın, nerede oynatacaksın diyordu. Bu da aynı hesap. Acun yaşlanmış. Acun'un aklı fikri farklı yerlerde, farklı konularda. Nasıl kendimi göz önünde tutabilirim, nasıl kendimi işte vitrin yapabilirim derdine düşmüş. Devam etsin böyle. Ama ben Rabbimden şunu diliyorum. O on altı bin dört yüz altmış dört tane kongre üyesinden Allah şu şekilde hesap sorsun. Ali Koç'un Fenerbahçe'ye yaşadıklarını Allah da onlara yaşatsın inşallah. Ben bu kadar söylüyorum.
Teşekkürler. Ee, Ali abi hoş geldin abi. Bilmiyorum, mikrofonda mı Ali abi?
Ben de dinleyici olarak gözüküyor Ali abi ama.
Tamam, bir mikrofon attım, bakayım isteyecek mi? Valla yani doğruya doğru, e, e, şükür olsun ki şükür olsun ki ben yanlış insanlarla yolda yürümüyorum. Öyle söyleyeyim. Tamam mı? Yani ben o kadar e, kendime e, şey söylemiyorum. Musa sen çok hata yaptın. Yok abi, ben hata yapmadım. Ben ben biliyordum böyle, korkuyordum böyle olacağını. Ha daha beter oluyormuş. Daha beter oluyormuş.
Mustafa abi milyonlarca çocuğu bak milyonlarca küçük çocukları, tamam mı?
Buyur. Maalesef.
Üzüyorlar. Bak ben on altı bin o kongresine tek bir şey söyleyeceğim.
Üzüyorlar.
Dilerim Allah'tan o milyonlarca çocuğu üzdünüz. O çocukların gözündeki göz damlası, göz damlası atıyor ya o çocuklar. Dilerim Allah'tan sizin de o gözünüzden gözyaşı eksik olmaz. Bak dilerim Allah'tan. Ben kendimi Semih'i veya buradaki Cemo'yu falan geçtim abi artık. Sikeyim anasını artık. Yani ben görmüşüm göreceğim kadar şampiyonluk.
Hı.
Anladın mı? Ama milyonlarca o çocuğun döktüğü gözyaşların içinde inşallah hepiniz gözünüzden gözyaşı eksik olmaz. Ben başka bir şey söylemiyorum abi.
Ali abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Cümleten hayırlı akşamlar. Geliyor mu sesim?
İyi akşamlar abi. Geliyor geliyor.
Ha, geliyor.
İyi geliyor.
Vallahi mesele sadece bu on altı bin kongresinde değil ki. Yani ben cuma akşamı bir tane sohbet odasına girdim böyle tanımadığım. Bir baktım birkaç arkadaş var tanıdığım. Öyle olunca yukarıda odanın gözüküyor ya. Bir girdim abi. Münferit Fenerbahçe taraftarları. Çok başarılı başkanımız diyor. Çok başarılı yönetimimiz diyor. Bunlar kongresi falan değil. Bak bu yaşandı. Emin odadaydı, dinliyordu. Belki başka arkadaşlar da gelmiş dinlemiştir. Ben de arkadaşlara münazara ediyordum. Ya nesi başarılı diyordum. Şu şöyle bu böyle değil mi dedim. Ondan sonra baktım kadının bir tanesi biraz bir şey krizine girdi. Sinir krizine girdi. Bir bağırmaya çağırmaya çalıştı. Sonra odadan çıktı gitti falan. Fenerbahçe taraftarı bu.
Abi özür dilerim. Bu gerçek mi?
Tabii tabii. Ben yalan söylemem kardeşim. Kim soruyor bilmiyorum da.
Ben hemen engelleyeyim abi onları. Ben çünkü time'ımda görmek istemiyorum.
Hayır yani velhasıl kelam şunu söylemeye çalışıyorum.
Teşekkür ederim.
Keşke bizim derdimiz koca camiada on altı bin tane adamın olsa. Meseleyi böyle okuyorsanız çok yanlış okuyorsunuz. Onu demek istiyorum. Ha, şunu diyorsanız katılıyorum. Kongresi günün sonunda başkanı seçiyor. Yönetimi seçiyor. Bu mantıkla bakıyorsak evet. Ama abi kongre kaymaksa yoğurtta Fenerbahçe taraftarı. Aynı yoğurttan bu kaymak çıkıyor. Fenerbahçe taraftarının tom, konuşuyoruz ya rakam olarak otuz milyon taraftar, yirmi beş milyonluk camiayız. Siz şey mi zannediyorsunuz? yirmi beş milyon insanın yirmi milyonu, yirmi iki milyonu şu anki durumdan çok rahatsız mı zannediyorsunuz? Sizin gibi uyuyamıyor mu zannediyorsunuz bizim gibi? Sinirleri mi bozuluyor zannediyorsunuz? Yok, hiç öyle bir durum falan yok.
Bu camia günden güne çürüyor, küçülüyor. Değerlerini kaybediyor, anlamını kaybediyor arkadaşlar. Dost acı söyler. Sizin çoluğunuza çocuğunuza falan bu gidişle Fenerbahçe falan kalmayacak. Böyle ne, ne büyük kulüpler ne büyük camialar var. Böyle söyleyince bozuluyor bazen arkadaşlar bana da. Vakti zamanının. Ben hep söylüyorum. Selçuklu deyince aklınıza Bordeaux maçı gelir. Fransa'nın vakti zamandaki en büyük takımı. Sene kaç? seksenler. Şimdi neredeyiz abi? iki bin yirmide, iki bin yirmi dörtteyiz. Üzerinden kırk sene geçmiş. Fransız futbolunda Bordeaux'un hükmü mü kaldı? Şimdi Paris, başka hikayeler var. Başka şarkılar söyleniyor. Sen böyle şey mi diyeceksin? Ben bin dokuz yüz yedide doğdum, bana hiçbir şey olmaz mı? Hayır abi. Böyle kayboluyorsun zaten. Bana hiçbir şey olmaz diyen adam yok oluyor. Bunun aksine bir şey yapmak için bir çaba sarf etmezsen kayboluyorsun. Bu on altı bin tane üyenin benim tanıdıklarımdan çok büyük bir kısmı zaten mevcut başkana, Sayın Ali Koç'a muhalif olmuşlardı artık. Saadettin Saran'ı destekleyeceklerdi. Bakın Saadettin Saran adaylığı ortaya çıktığı zaman, e, geçmişe biraz dönelim. Aziz Bey daha adaylığını açıklamadan önce Fenerbahçe'de o gün hatırlıyorsanız Haziran sonu Haziran'da Ali Koç, Ali Yıldırım Koç yönetimi aday değildi. Birinin mikrofonu mu açık abi? Bana bir yerden bir hışır hışır ses geliyor. Sen de mi Musa? Bir ba- şey gelecekti. Yanlış mı söylüyorum? Ali Koç yönetimi bırakıyordu. Saadettin Saran ben beş yüz tane oya karşılık dedi, şey, imzaya karşılık dedi, yönetim ve, ve başkanlığı adaylığımı koyuyorum dedi. Bizim önümüzdeki resim buydu. Bu adamların birçoğu evet Ali Bey artık gitsinler dedi. Saadettin Bey'i destekleyin dedi. Bu ne demek? Mevcut yönetimden rahatsızlarmış. Ne zaman ki Aziz Yıldırım adaylığını ortaya koydu? Bir cumartesi öğleni Saadettin Saran'la Ali Yıldırım Koç bizim kulüpte görüşme yaptılar. Saadettin Saran sonrasında ben çekiliyorum dedi. Ondan sonra Ali Yıldırım Koç'u başarısız bulan kongre üyelerinin bir bölümü bir anda Ali Yıldırım, Yıldırım Koç'u Aziz Yıldırım olacaksa aman yarabbi o zaman biz hemen tekrar Ali Yıldırım Koç'u başarısız da olsa yanında olalım dediler. Ya söylediğimde bir yanlışlık var mı? Demek ki mesela abi başkanı başarılı başarısız bulmak falan değil, başka şeyler var burada. Ben de bir kongre üyesiyim, söylüyorum abi, yetmiş bin tane adamın fikir belirttiği bir yerde başarı gelmez. yetmiş bin insandan bahsediyorsunuz. yetmiş bin tane kongre üyesini şu an biz toplayacak yerimiz yok. Ne yapacağız mesela bir sonraki genel kurula herkes katılmak istiyoruz, oturmak, dinlemek istiyoruz dese, sadece seçim olmasa otuz beş bin tanesini, kırk bin tanesini Fenerbahçe stadında, geri kalanlarını Kenan Evren'de, bir kısmını Ataşehir'de mi oturtacağız? Şimdi belki sayı daha da aldı gitti. yetmiş bin tane adamın el kaldırıp el indirdiği bir yerde kaç kişinin kaç neye el kaldırdığını saymanın mümkünatı var mı ya? Son seçimde nasıl Vefa Küçük abi seçildi?
Divan başkanı. Bir saniye sürmedi. kırk bin tane adam elini kaldırıyor, indiriyor. Hop oldu bitti. E oldu bittileri de yakıştırıyorsak zaten Fenerbahçe'ye bizim daha konuşacak bir şeyimiz kalmıyor işte. Yani öyle bilmem neye de böyle bilmem ne. Ondan sonra da işte senin zaten yani mücadele şeyle kavga ediyoruz biz değil mi senelerdir anlatılan tıraş? Yapıyla mücadele ediyor Fenerbahçe. Kimmiş abi Musa bu yapıya? Bunun bir ismi cismi var mı? Yani Acun Ilıcalı mıdır yapıyla mücadele edeceğin adam? Hamdi Akın mıdır mı yapıyla mücadele edeceğin adam mı? Beni güldürmeyin Allah aşkına ya. Yapıyla pazarlık mı yapmaya çalışıyorsun bu saatten sonra? Yapıya aman artık beni ısırma mı demek istiyorsun? Delikanlı gibi. Bunu söyleyelim. Yoksa yapıyla mücadele misin? Yapıyla, yapıyla mücadele edeceğin adamlar bunlar değil. Yapıyla Aziz Yıldırım gibi bir adamla, Mahmut <clears throat> Uslu gibi bir adamla yapıyla mücadele edersin. Gerektiği zaman yapının en etkin olduğu zamanlarda koridorlara inletecek adamlarla Ankara'da. Sizin ananızı bilmem ne yapayım demekten korkmayacak, hapis yatmaktan korkmayacak adamla yapıyla mücadele edersin. Yapıyla yan yana yürümüş adamlarla yapıyla mücadele edebileceğini ben ilk defa duyuyorum ya. Bana çok tuhaf saçma geliyor. Bırakın bu tıraşları abi artık. Camı çerçeveyi kırmalar falan. Kimsenin ne cam kırmak derdi var ne tavanı indirmek derdi falan var. Ha, Rihanna'yı şey yapıyorlarmış öyle mi? Getireceklermiş.
Abi Rihanna'yla özel bir proje kapsamında anlaşmışlar Ali abi.
Neydi o kızın? O, o kızın o, o kızın çok pop, meşhur bir şarkısı vardı. Çıkış şarkısı neydi Semih?
Valla ben çok
Umbrella.
Ha?
dinlemem. Çok ben
Umbrella.
Dur Musa sen mi söyledin?
dinlemem.
Göte giren şemsiye mi abi?
Ha işte Umbrella işte. Demek ki şemsiye açılmayacak ki.
<laughs>
Herhalde bize gelecekler Umbrella'yı söyletecekler arkadaşlar.
Ya bir de şöyle bir durum var Ali abi.
Bul- bulmuşlar yani bravo.
Hani çok özür dilerim sözünü kestim. Hani sanki her şey düzgün, her şey yolunda. Fenerbahçe üç yıl üst üste şampiyon olmuş. Veyahut da işte Ali Koç'un altı senesinde dört defa şampiyon olmuş, Avrupa'da başarılar almış. Ya sen bir reklam anlaşmasına gidiyorsun ve bunu as başkanın öyle bir projeyle geliyorum ki elli mi? Ya tamam elli milyon doları kazan, problem yok. Ama sen bu elli milyon doları zaten kepaze, paçavra adamlara yatıracaksın.
Kardeşim ben, benim benim şampiyonluk derdim yok ya.
En-Nesyri gibi.
Ben başkanı şampiyonlukla ölçmüyorum. Kendi adıma söyleyeyim. Siz öyle ölçüyor olabilirsiniz. Tabii ki her sene şampiyon olmak istiyorum ama altı senede yedi senede mücadele ettiği tek bir mücadele bana örneği söyleyin diyorum. Ben benim sorum bu. Bırakın şampiyonluğu. Şampiyon olmadığın dönemler olabilir abi. Galatasaray Beşiktaş'ta on beşer sene şampiyon olmadılar.
Ama bir bir mücadele verirsin, bir tavır gösterirsin. Bir hafta önce ByLock'çu dediğin adama üç hafta sonra biz bu adamdan yanayız deyip dört ay sonra biz bu adama karşıyız demezsin. Bir öyle bir böyle demezsin. Bir çizgin olur. Bak çizgin yanlıştır ya da değildir. Benim bu hayatta da siyasi olarak ya da fikri olarak karşımda rakip, düşman de ne dersen de öteki dediğim adamların içinde de ahlaklı olan adamlar var. Adamın siyasi fikrini, hayata bakış açısını beğenmiyorum ama samimiyetine saygı duyuyorum. E ben samimiyet görmüyorum ki. Biz biz yedi senede bırakın şampiyonluğu futbolu, hangi mücadeleyi kazandık? Sen Hande Sümertaş'ı işinden edebildin mi? Bir sene boyunca Fenerbahçeli topçulara kıyafetler giydirdin, be fair dedin. Yok, orada bir şey yok. E ne oldu? Bu seçimlerde Futbol Federasyonu Başkanlığı seçimlerinde geçersiz oy kullandın. Senden başka altı tane delege daha geçersiz oy kullanmış. Fenerbahçe Başkanı, Fenerbahçe camiası, Fenerbahçe Büyük Çınarı koca Türk futbolunda kendisi dışında altı kişiyi etkileyebiliyorsa geçmiş olsun abi. Ondan sonra Robert Yüksel gelir sana bir hafta boyunca laf atar. Samsunspor'un uyduruk başkanı çıkar sana böyle bir hafta boyunca laflar atar. Laf edene değil abi, lafa ettirene bakacaksın. Ben ne diyeyim ki daha yani? İşte beklersiniz ondan sonra. Ben anlamadım ya bu yeni, yeni nesil Fenerbahçe taraftarını. Futbolcu transferi diyorum ben altı ay bekleyeceğim kendine gelsin diye. Şeyden mi aldım ben abi bunu? Buzdolabından mı çıkarttık? Çözülmesini mi bekliyoruz biz En-Nesyri'nin bilmem kimin? İsimler hiç önemi yok benim için abi. Eşek yüküyle para ödüyorsun bu adama. Sahaya koyduğun zaman başlayacak oynamaya. Eloğlu'nun topçusu oynuyor. Benim topçumu niye ben şimdi be- benim taraftarım bana söylüyor ya burada. Abi şimdi değil zamanı değil kardeşim, ben futbolu çok iyi biliyorum diyor yaşlı amca. Ordinarius diyor ki Eylül sonunu bekleyelim, Ekim sonunu bekleyelim. Neden? Neden Ekim sonunu bekliyorum kardeşim ben Temmuz'a transfer ettiğim oyuncu için? Ya bizden bizden daha geri zekalı bir taraftar lafı var mı? Dünyada başka bir taraftar söylüyor mudur bunu? Manchester United'ın, City'nin, Real Madrid'in mesela taraftarı söylüyor mudur? Bakar abi Vinicius Junior'a. O maç iyi mi oynadı, kötü mü oynadı? Kötü oynadıysa kötü oynadı. İyi oynadıysa iyi oynadı. Bitti bu kadar. Ben pis- şey moralman koçu muyum bunların? Anası mıyım, babası mıyım? altı ay daha altı ay sonra iyi olacak abi. Hep beraber el ele tutuşalım, dua edelim. E tamam işte kenetlenin abi. Bu yeni yani onu söylemeye çalışıyorum. Biz hep şeye laf ediyoruz ya kardeşim. E, kaymaklara laf ediyoruz yani. Kaymak dediğim yani üst tabaka kim olsun? Kongre üyesi olsun işte atıyorum. Kim olsun? Bak abi aşağısı çok rezalet. Ben sokaktaki taraftarı anlatamıyorum ya. Adam için güllük gülistanlık çok büyük bir Kuvayi Milliye mücadelesi verdiğini falan inanıyor. Çok ulvi işler yaptığını falan inanıyor. Cumhuriyet'in son kalesi olduğuna falan inanıyor Fenerbahçe'nin.
Neyse daha çok konuşmayayım ya, size devam edin Musa, sağ olasın kardeşim.
Ağzına sağlık Ali abi. Yani içimize, içimizdekini söyledin abi. Daha ne diyeceğiz abi? Biz zannediyoruz aynen biz senin gibi yani zannediyoruz ki hep herkes bizim gibi düşünüyor ama bazı odalara giriyorum ki abi ya beyin var, akıl var yani ben diyorum bunlar ya ben mi içtim bunlar mı içti diyorum böyle. Ama ben bunun arkasındayım Ali abi bak ben bunun arkasındayım. O taraftarlar Fenerbahçe üzerine çok maalesef siyasi görüşünden yüzünden galiba bu Ali Koç'un arkasında duruyorlar. Bu benim görüşüm abi. Ciddiyim bak Ali abi. Siyasi görüşü yüzünden Ali Koç'un yanında. Bana ne diyor Fenerbahçe'den? Yeter ki bu adam e, ağzını açsın bir şeyler söylesin. Ama Fenerbahçe'yi düşünmüyor ki o adam. Bu benim görüşüm abi. Vallahi.
Abi herkesin siyasi fikrine saygı duyarım. Tamam mı?
Yani.
Herkesinkine duymam daha doğrusu da.
Yani.
Yani gidip de terörcülerle bilmem necilerle hareket eden adama saygı duymam. Onun anasını belliyim de.
Aynen.
Şimdi lafımız yanlış anlaşılmasın da onun dışında abi herkesin gönlünde bir siyasi parti vardır.
Aynen.
Fenerbahçelilerin de Fenerbahçe siyasetten ari bir kurumdur. Bin defa söyledik burada. Gol attığınız zaman abi solcu adam sağcı adam tribünde birbirine bir sarılırlar. Birbirlerine sormazlar. Sen inançlı mısın, inançsız mısın, solcu musun, sağcı mısın, ateist misin, namazında mısın diye mi soruyorsun? Gol atıyorsun, seviniyorsun. Gol yediğin zaman birlikte üzülüyorsun. Ama Fenerbahçe hiçbir siyasi partinin de arka bahçesi değil. Siyaset yapmak isteyen delikanlı gibi ortaya çıkacak, siyasetini yapacak. Fenerbahçe'de alet etmeyecekler.
Bazen odalar görüyorum Ali abi. Yani o kişileri de blokladım bakıyorum sanki aynı anda aynı düşünceler hepsi bir odada toplanmış.